Abi. Hı. Elemanlar geldi. Yalnız yanında eski kabadayılardan biri var. Kimmiş? Celal Gökçen. Celal Gökçen mi? Ben daha önce hiç duymadım adını. Eskilerden abi işte. Çok da önemli değil zaten. Seninle bir iki kelime kelam etmek istiyorum. bakalım. Beyler, adamları içeri alıyoruz. Elimiz tetikte bekliyoruz. Eğer abi işaret ederse haşat ediyoruz. Tamam mı? Babam, Allah razı olsun. Bizi büyük bir dertten kurtardın. Yeğenim, ulan ben senin kibrenim ya. Gün gelecek, sen de Celal Baba'nın için adam vuracaksın. Aa, o işte biz kompetanız hacı amcacığım. Hangi işte birader? Adam ortadan kaldırma şimdi biladerim. <laughs> Gürkan'ım sen yine saçmalamaya başladın ama. Altancım karışma rica ediyorum. Bak bu sefer çok büyük yere kanca attık biraderim. Acık büyük düşünsene ya rica ediyorum Biladerim, Allah senin belanı versin. Şş, bela okuma. Kesim lan. Celal babayızın kapısı geniş oğlum. Herkese burada ekmek var. Altan gördün mü biraderim bak artık kabadayı olduk. Yalnız gençler ben kızı isteyene kadar burada bekleyin. Ben ne zaman ki size haber gönderdim, atlayıp gelip o Bilal denen kırponun el öpencesi. Ne mafyaya girmişsin? Ne mafyaya girmişsin? Girmiş. Ne, ne, ne mafyaya girmişsin? Ne, ne? Ben mafyayım oğlum. Ben alacağım mafyayı. Niye? Ne kapadayım? Kapımda köpek olacak. Konuşma şimdi. lan. Konuşma lan. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Hoş gelmişsin. Çok hoş bir eviz varmış ama. Güle güle oturun. Buyur. Eyvallah, eyvallah. Gelelim, sebebiz yönetimize. Bu Altan ve Gürkan denen iki genç kardeşimiz yanıma geldiler. Gençler işte, yapmışlar bir cahillik. Abi, şu benim kimliği ne zaman verirsiniz ya? Yarın sabah tapuda bir işimiz var, ona gitmem lazım. Kaydımın bir yeri var da onu alacağız. Bu zamanda gençler neler yapıyorlar ki? Söyle bakım canım bir arkadaşım var. Söyle bakalım, neler yapıyorlar ki? والله بابا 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 يا شرع افه ده سن هو قدر Yani Allah'ın emri, Peygamber'in... Birader bir şey değil mi? Üstümüzden çok büyük yük kalktı Aynen, aynen. Şişt lan. Acaba diyorum Celal Baba bana da bir kız isteme operasyonu yapar mı be? <laughs> ya uşak! Yatırın lan bunları! Yatırın lan! Abi, abi bak ben korsan taksiciyiz. Ben bunlardan değilim abi. Bak bu benim kart vizitim. Bundan aldı beni buraya getirdi. Abicim benim. <laughs> <laughs> biraderim eğer kızın bacısı varsa söz sana da onu aldıracağım. Bacanak oluruz. Ne bacanak olacağım seninle ben birader var. Ne? Neyi olacağım sen? Ne demek neyi ne olacağım? Ee, Beğenmiyor musun? seni beğenmiyorum. Niye beğenmiyorum seni? Niye kıza böyle ee yapıyorsun? Artık ha? yengem olur. Artık yengem olur.

arkadaşım me mm -hmm. şey yapmamış. Yırkan. Rahat ol. İndireyim. Daha çok kızmasın.